Arkadaşlar şimdi Can Silen Sim diye bir oyun oynayacağız. Bu benim on ikinci videom oluyor arkadaşlar. Ben böyle, ben bu oyuna yeni başladım. Arkadaşlar. Ben şimdi devam et. Ay. Arkadaşlar reklamlar, reklamları sevmiyorsanız bu video on iki like bekliyorum. on ikide abone. Bu benim on ikinci videom oluyor. Emir Asaf yirmi beş kanalından videolarımı izleyebilirsiniz arkadaşlar. İşte ay ben burada ben bunu boyatacağım arkadaşlar. Bakın şimdi arkadaşlar. Hangi renge boyasak? Şunu şöyle payımız gitti. Bunu böyle boyadık. Şimdi bu arabayı satayım arkadaşlar. Arkadaşlar satacağım arabayı. Satacağım arkadaşlar. Çarpmadan şunu şöyle. Hı. İşte şimdi bunu ofisimize götürelim. Arkadaşlar hemen ofisimize götürüyoruz bunu. Fem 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 fem. Güzel. Arkadaşlar ofisimiz kirli. Araba pazarından satacağız şu arabayı satılığa koyup ofise gidip bu arabayı araba pazarından alalım. Size araba pazarını da göstereceğim arkadaşlar. Nasıl çıkacağım buradan? Ha, çıktım. Bilgisayara gir. yirmi bine koy bunu. Bilgisayar satışta değil, hemen koy. yirmi bin dokuz yüz doksan altı. Bin. Tamam. yirmi bin. Şunu şöyle koyayım. dokuz yüz doksan. Tamam. Reklam çıktı, kısa bir araya geldik arkadaşlar. Arkadaşlar reklamları sevmeyen like atsın ve yorumları da bekliyorum. İstediğiniz oyunu yazın. Yok, bu benim on üçüncü videom oluyor. Niye böyle oluyor ki? iki bin yirmi bin.
Hah, yirmi bin üç yüz şey şimdi oldu arkadaşlar. Arkadaşlar çıkalım belki bir. Ay, niye çıkıyorum? Birazdan videoyu kapatayım. Şarjımı on beş gördüğünüz gibi. Ben şuradan çık. Devamı. Şimdi size araba pazarını gö- göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Evet. Şey. Topla. Arkadaşlar. Toplayayım. Ya da müşteri gelebilir mi? Evet arkadaşlar, oyun oynuyorsanız ev size para verin ya da ev size işe alın. İşe alabiliyorsunuz ev size. Bakın şimdi şöyle yapıyorsunuz. Arkadaşlar şu ev size basın. İşe al diyorsunuz. İşe geliyor. Bak araba alıp şunu da size göstereceğim. Ama müşteri gelmiyor. Müşteri geliyor. Bir de para kazanalım. Araba yok. Ay, dökülmüş parçalar alalım. Dökülmüş parçalar. Şunu alalım. Çekiş alıp geleyim bence. Arkadaşlar öyle şey yapalım. Arabayı parçalayalım, para kazanalım. Reklam geliyor arkadaşlar. Reklam geldi arkadaşlar. Ve elimden geldiği kadar sık sık size video çekeceğim arkadaşlar. Çekiyorum. Yanlışlıkla bastım. Yanlışlıkla bastım. Çık. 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 Yükleme. Şuna bas. Ofis, ofis açık. Kapalıymış, açık değilmiş ki müşteri gelsin. Arkadaşlar. Hadi. Yorumlarda yazın. Bu oyunda dediklerinizi yapmaya çalışacağım. Şuradan ofisi açalım. Ofis açık. Bak. Hiç arabamız yok. Araba pazarına gideyim koşa koşa.
Bir tane dandik araba alalım çünkü paramız yok. Mahalleden araba çıkar. Belki. Mahalleye gireyim hemen. Arkadaşlar mahalleye girelim. Belki mahalleden ucuz arabalar çıkıyor zaten orada. Mahalle. Hadi reklam izleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar istediğiniz oyunu yorumlara yazın. Arkadaşım kanalına da Serdar Boncuk, ona da bakın arkadaşlar. Benim videom Aa, Honda gibi. Bak şu şurada bir tane araba var. Bir tane bakıyoruz arkadaşlar. İşte bir şey varmış arkadaşlar. Koşayım çabuk. Şunu hemen alayım. Kaçı satıyorsun? İşte işte bak gidiyor. Dandik hasarlı. Bu da mı hasarlı? Bunda çok hasar yok ama. Al şunu. Kaça veriyor? O alamıyoruz. Alamıyoruz. Hemen şöyle. Üstüm işte var. Hemen ofise gidelim arkadaşlar. Nereden gideceğiz ya? Kayboldum. Arkadaşlar nereden gideceğiz? Kısa bir ara verelim. Arkadaşlar. Şunu şöyle yapalım. Tamam arkadaşlar hemen. Tane şöyle. Bak bu, bunu yediye ver. Yediye hadi ver ver. Yediye yediye ver. Sekiz. Pazarlıkla belki gelir. Pazarlığı başlatalım, o arabayı alalım. Arkadaşlar bu arada kaç Messi'ci misiniz, Ronaldo'cu musunuz yorumlara yazın. Ben Ronaldo'cuyum. Siz nesiniz yorumlara yazın. Eğer Messi'cisiniz like atın, abone, Ronaldo'cuysanız abone olun. Ve like atın arkadaşlar. Kaç yapalım ki? yedi yüz yedi bin üç yüze var. yedi bin üç iki iki iki. Teklif et. Bu fiyat bir. Tamam hadi. Bir. Tamam. Teklif et. Alamıyoruz arkadaşlar be. Alamıyoruz. Müşteri de gidecek. Duyak nerede ki? Arkadaşlar duyak yok. Heh. Duyak burada, hemen ofise gidelim. Burası müşteri dolmuştur. Ofis. Bak. Arkadaşlar her yerde çok müşteri var. Arkadaşlar. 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 Arkadaşlar hemen gidiyoruz. Arkadaşlar. Hangi oyunu dediğim gibi. Müşteri, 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 müşteri. Gidip geldim, geldim, geldim. Kaç? Kaç veriyor? Hadi sattım arkadaşlar. Arabayı aldı on bir bine. Lar. Lar. Akşam oldu. on dokuz binimiz oldu. Bir konteynere gidip uyuyalım. Arkadaşlar. Hadi. Geldik böyle. Evet. Evet. Reklam çıkmadı arkadaşlar. Uyu. Olduk arkadaşlar.
Hadi hadi hadi. Ha, sonra. Çıkarttırma açıkmış. Çıkarttırma saat iki saat yedi. Arkadaşlar. Ben niye şey gitmiyorum ya? Arkadaşlar. Evet. Neye gitsek, neye gitsek, neye gitsek? Mahalleye gidelim diyeceğim. Mahalleye gidelim. Bir tane araba alalım. Size bir şey göstereceğim arkadaşlar. Sonra videoyu kapatacağım. Bakayım kaç arkadaşlar. on beş dakikadan fazla olmuyor. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. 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 Hı, çıktı. Hemen bir tane araba alalım. Bunu kaça verirsin? Hı. Satın al diyelim. Tekrar araba aldık. İki dakika sonra videoyu kapatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar hadi. Arkadaşlar. Hemen gel bakayım arabaya binelim. Şu göstereceğim. Hemen mahalleye gidelim arkadaşlar. Mahalleye gidip size bir şey göstereceğim. Ben şimdi nereden mahalleye şey gideceğim ofise? Ofise nereden gideceğim? Ofise nereden gideceğim ben? Arkadaşlar biliyor musunuz? Ha, yok buradan değil, şuradan. <gasps> Çıkacak yer yok. Arkadaşlar. Dur şuradan çıksana. Arkadaşlar bakayım kaç. Arkadaşlar mecbur videoyu kapatacağım. Diğer diğer videomda size göstereceğim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.